Kuyumcu içeri silahla giren soyguncunun karşısında çay içmeye devam etti. Şanlıurfa'da silahlı bir kişi soygun için kuyumcuya girdi. Soygun anında kuyumcunun rahat tavırları ve masadaki çayını içmeye devam etmesi dikkatlerden kaçmadı. Altınları alıp kaçmaya çalışan soyguncu ise kuyumcunun kasasından çıkarttığı silahla bacağından vurularak yakalandı. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Süleymaniye Mahallesi'nde yaşanan olayda elindeki silahla Muhammed Yıldırım'a ait kuyumcu dükkanına giren yabancı uyruklu şahıs yedi yüz yirmi gram altını aldıktan sonra olay yerinden kaçtı. Kuyumcunun kasasından çıkarttığı silahla kovalanan soyguncu bacağından vurularak yakalandı. Polise teslim edilen soyguncu hastanede tedavi altına alınırken yaşanan soygun girişimi güvenlik kamerasına yansıdı. Dükkana giren şapkalı soyguncunun yüzünü cerrahi maskeyle kapatarak eldiven giydiği görüldü. Kuyumcuya silah doğrultup poşete koyduğu altınları alan soyguncu dükkandan çıkıp kaçtı. Kasadaki ruhsatlı tabancasını alan kuyumcu da soyguncunun arkasından çıkıp kovaladı. Soygun anında kuyumcunun çay içmeye devam etmesi an be an kameraya yansıdı. Güvenlik kamerasındaki görüntüyü izleyen komşu esnafın kuyumcunun soygun anında çay içmeye devam etmesine yemekte ısmarlasaydın şeklinde yorumu gülüşmelere neden oldu.